İyi günler arkadaşlar. Bu videomuzda Bitcoin'in ortaya çıktığı iki bin sekiz tarihinden iki bin dokuz iki bin on tarihine kadar üç senelik zarfı içerisinde izlediği seyri anlatmaya çalışacağız. iki bin sekiz yılı öncesi Satoshi Nakamoto'nun Bitcoin konsepti üzerinde çalıştığı düşünülüyor. on sekiz Ağustos iki bin sekizde bitcoin nokta org domain ismi alınmış. otuz bir Ekim iki bin sekize gelindiğinde kriptografi ile ilgili bir mail listesi olan Matsdoubt'ta Satoshi Nakamoto takma adıyla bir makale yayınlandı. Bu makale Bitcoin tarihi için önemli. İlk defa bu yolla Bitcoin tanınmaya başlandı. Makalede Bitcoin'in tasarımı ve nasıl çalıştığı anlatılıyordu. üç ay sonra üç Ocak iki bin dokuzda ilk blok üretildi. İlk Bitcoin bloğu üretildi ve Bitcoin madenciliği başladı bu tarihte. altı gün sonra dokuz Ocak iki bin dokuzda Bitcoin yazılım versiyonu sıfır nokta bir yayınlandı. Yine üç gün sonra da on iki Ocak iki bin dokuz tarihinde ilk Bitcoin gönderimi gerçekleştirildi. İlk Bitcoin Satoshi Nakamoto ve Hal Finney arasında yüz yetmiş numaralı blok üzerinde yapıldı. beş Ekim iki bin dokuz tarihinde New Liberty Standard ilk kez Bitcoin değerini hesapladı. Buna göre bir, bir dolar bin üç yüz dokuz Bitcoin'e mukabil gelmekteydi. on altı Aralık iki bin dokuzda Bitcoin yazılım versiyonu sıfır nokta iki yayınlandı ve otuz Aralık iki bin dokuz tarihinde Bitcoin'in zorluk derecesi ilk kez arttı. altı Şubat iki bin on tarihinde ilk Bitcoin takas sitesi, exchange sitesi bitcoin market nokta com kuruldu. Artık bu site şu anda hizmet vermiyor. yirmi iki Mayıs iki bin on tarihinde, tarihinde Bitcoin kullanılarak yapılan bilinen ilk alışverişlerden biri bir tartışma platformu üzerinde yapıldı. Laszlo Hanyecz adlı kullanıcı bir pizza karşılığında on bin Bitcoin ödedi. O zamanki yaklaşık değeri yirmi beş dolar idi. Bitcoin ödemesini kapıda Yapacağını söylediğinde e, gelen e, kişi buna şaşırıyor. Yani pizzayı getiren kurye şaşırıyor, merkezi arıyor. Tabi onunla merkezde patron da bunu kabul etmesini söyleyince ne olduğunu bilemeden kabul ediyor. Daha önce e, Bitcoin ile ilgili forumlar üzerinde yazışmışlar ve ilk defa bu olay gerçekleşiyor. Şu anda on bin Bitcoin'in ne kadar ettiğini düşünün yani. O zaman bir pizza alınmış. yedi Haziran iki bin on tarihinde Bitcoin yazılım versiyonu sıfır nokta üç devreye girdi, yayınlandı. on iki Temmuz iki bin on tarihinde Bitcoin'in değeri on kat arttı. Bir Bitcoin sıfır nokta sıfır sıfır sekiz dolardan sıfır nokta sıfır sekiz dolara yükseldi. on yedi Temmuz iki bin on tarihinde Bitcoin Exchange şirketi Mount Gox kuruldu. Daha sonra iki bin on dört yılında bu şirket kapanıyor. Çeşitli sebeplerden ileride anlatacağız. on sekiz Ekim iki bin onda ilk madencilik havuzu açıldı. Slush Pool bu madencilik havuzunun ismi. Ve madencilik artık havuzlarda yapılmaya başlandı. Bireysel olarak madencilikten ziyade havuz yoluyla. Yani bu tarihe gelene kadar zorluk derecesi giderek artıyor ve artık bireysel yapmaktan ziyade havuz yoluyla yapma şeklinde gidiliyor. Zorluk derecesi de arttığı için. altı Kasım iki bin on tarihinde sirkülasyondaki Bitcoin'lerin değeri bir milyon doları geçti. Mount Gox'ta bir Bitcoin yarım doları buldu değeri. dokuz Aralık iki bin onda Bitcoin zorluk derecesi on bini geçti. sekiz Ocak iki bin on birde madencilik havuzu Slush Pool toplamda on bin megahash'lık güce ulaştı. yirmi sekiz Ocak iki bin on birde toplam Bitcoin miktarının yüzde yirmi beşi, yani yirmi bir milyonun yüzde beşi beş milyon yaklaşık bu tarihe kadar üretilmiş oldu. dokuz Şubat iki bin on birde Mount Gox'ta Bitcoin'in değeri ilk kez bir dolara ulaştı. yirmi beş Mart iki bin on birde Bitcoin zorluk derecesi ikinci büyük artışını yüzde on ile gerçekleştiriyor. on altı Nisan iki bin on bir tarihinde gelindiğinde ilk defa önemli bir yayın organı olan Time Magazine Bitcoin hakkında bir makale yayınlıyor. Bu yazı büyük yayıncılar tarafından yayınlanan ilk önemli makale oluyor. Bana göre Satoshi Nakamoto'nun ilk yayınladığı makaleden sonra bütün dünyayı kendisine duyurma açısından bu makale ikinci büyük bir önem taşıyor. yirmi üç Nisan iki bin on birde Bitcoin başlıca para birimlerinden olan Euro ve Pound'u birim başı değer açısından geride bıraktı. Toplam piyasa değeri ise on milyon dolara ulaştı.
otuz Nisan iki bin on birde zorluk derecesi yüz bini geçti. Mayıs iki bin on birde şirketler için Bitcoin ödeme servis sağlayıcısı olan ve hala büyük, e, o işlem hacimleriyle, e, işlem yapan BitPay kuruldu. iki Haziran iki bin on birde M T Gox'ta bir Bitcoin'in değeri on dolara ulaştı. sekiz Haziran iki bin on birde altı gün sonra on dolardan otuz bir dolara kadar çıkıyor. Piyasa değeri de o tarihte iki yüz milyon doları geçiyordu. on iki Haziran iki bin on birde ilk büyük balon etkisi yaşandı. Balon etkisi ani düşüş ve çıkış. altı gün içerisinde on dolardan otuz bir dolara çıkıyor ve sekiz Haziran'da yani. Ve yine dört gün sonra da otuz bir do-, dolardan on dolara tekrar düşüyor. on dört Haziran iki bin on birde WikiLeaks Bitcoin bağışı kabul etmeye başladı. Bu da, e, dünya kamuoyunda önemli bir yap, e, önemli bir yapı taşı Bitcoin açısından. yirmi dört Haziran iki bin on birde yüz otuz üç bin elli altı numaralı blokla birlikte zorluk seviyesi Bitcoin'in bir milyonu geçti. yirmi Ağustos iki bin on bir ilk Bitcoin konferansı New York'ta yapıldı. altı Eylül iki bin on birde Casascius Coins ilk fiziki Bitcoin'i bastırdı ve metal paraların içerisine Bitcoin yerleştirdi. Evet, fiziki olarak bastırdığında, e, ilk Bitcoin üzerindeki kodlar vardı. Şu anda evet. Casascius Coins şirketi bu metalden yapılmış objelerin içerisine kodlar vasıtasıyla sadece belirli miktarlarda Bitcoin yerleştirmiştir. Para bozdurulmak istendiğinde bu kodlar tekrar Q R kodlarla elektronik ortama aktarılıp Bitcoin olarak harcanabilmektedir. on iki Aralık iki bin on bir tarihinde tek bir transferde yüz yetmiş bir Bitcoin ile en büyük Bitcoin transfer ücreti ödendi. Blok numarası yüz elli yedi bin iki yüz otuz beş. iki bin on tarihi, iki bin on bir tarihi sonuna kadar ki olaylar bu şekilde arkadaşlar.